Merhabalar. Ben SİYÖMDER Kurucu Başkan Yardımcılarından Adnan Arslan. on sekiz on dokuz Ekim iki bin yirmi beş tarihinde Avcılar DoubleTree Hilton Oteli'nde Tedarik yirmi beş adlı fuarımıza tüm site müdürlerimizi ve, e, site tedarik firmalarımızı bekliyoruz. Linklerde paylaştık. E, ziyaretçilerimiz ve tedarik firmaları bu formları doldurduklarında, e, ziyaretçilerimize yaka kartları çıkarılacak. Tedarik firmalarına da, e, arkadaşlarımız oradan iletişim kurup gerekli bilgileri vereceklerdir. E, on dokuz Ekim'de ise derneğimizin genel kurulunu aynı otelde Akasya Salonu'nda genel kurul yapacağız. Tüm üyelerimizi de genel kurulumuza bekliyoruz. Teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.